Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü yayınımız arkadaşlar Paraf yayınlarının hazırlamış olduğu Türkiye geneli denemesi olacak. Muhtemelen altıncı deneme. Bakalım T Y T'de ne sormuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı soruyla denemeye başlıyoruz. Ne diyor? Büşra, doğal afetler konusunu bitirdikten sonra aşağıda verilen etkinlikleri, etkinlikteki ifadeleri doğru veya yanlış olarak değerlendirmiş. Ancak birinde hata yapmıştır diyor. Büşra'nın hata yaptığı değerlendirme aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar burada. Bakalım. bir. Toprak erozyonu deprem, tsunami ve hortuma göre daha kısa sürede gerçekleşen bir doğal afettir. Ee, burada ne demiş? Yanlış demiş. Ee, evet ya buradaki daha kısa sürede değil uzun sürede olması lazım. Yanlış. Evet tamam, bu doğru. Tamam. Sıkıntı yok. Aferin Büşra. iki. Aşınma dereceleri göz önüne alındığında kirli, kumlu ve tüplü arazi erozyona direnci bazaltlı arazilere göre daha fazladır demiş arkadaşlar. Olur mu? Buna da yanlış ifadesini kullanması lazım. Evet, buna da yanlış demiş. Tamam, doğru. Eğimli arazilerde düşme, kayma, akma veya bunlardan birkaçının bir arada görülmesi olayına kütle hareketleri adı verilir. Evet, bu doğru. Doğru demesi lazım. Evet tamam, bu da doğru. Soğuk havanın altına sıkışan sıcak hava kütlesinin aniden hızlı bir şekilde dönerek yükselmesi sonucu hortum meydana gelir. Evet, hortumu doğru demesi lazım. Evet, doğru demiş. Bu da doğru. beş. Türkiye'nin yer şekli ve iklim özellikleri göz önüne alındığında Doğu Anadolu'da çığ olayların daha fazla görülmesi beklenir. Buna doğru demesi gerekirken e, ne demiş Büşra? Yanlış demiş ve burada hata yapmış arkadaşlar. beş yanlış. Burada doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, yedinci soruya gelelim. Ne diyor yedi? Bölgeler oluşturulurken bazıları kısa süre içerisinde oluşturulur. Bu tür bölgeler aynı şekilde kısa süre içerisinde ortadan kaldırılabilir demiş. Tekrar bakayım. Bazıları kısa süre içerisinde oluşturulur, kısa sürede oluşacak ve kısa sürede kalkacak. Tamam. Buna göre sınıflandırmalarından hangileri yukarıdaki açıklama örnek gösterilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım. Doğal afet bölgesi, karantina bölgesi, sanayi bölgesi, yoğun nüfuslu bölge. Şimdi bunların hepsi beşeri bölge. Tamam. Şimdi bu beşeri bölge içerisinde ne diyor? Daha kısa sürede oluşup kısa sürede dağıtmanız gerekiyor. Mesela karantina bölgesi direkt hemen buna bir örnektir. Hemen ne yaparsınız? Bunu dağıtırsınız arkadaşlar. Hemen buradan şimdi iki olmayanı atayım şuradan. Şimdi sanayi bölgesi kısa sürede Ee, tamam kısa sürede oluşuyor vesaire ama daha kısası hangisi olur? Doğal afet bölgesi olur. Şimdi mesela doğal afet bölgesi dediğimiz olay nedir? Ya bir yerde mesela deprem olmuştur, heyelan olmuştur, sel olmuştur. Buna göre burada bir afet koordinasyon sistemi kurulur ve burayı yönetirler ve daha sonra ne olur? E, olay geçtikten sonra, işte yaralar kapandıktan sonra bu bölge kapatılır arkadaşlar. Bu yüzden daha kısa sürede değişen olay bir ve ikide olması gerekiyor. Doğru cevabımız bir ve ikidir arkadaşlar. Evet, sekize gelelim. Ne var sekizde? Antalya için yapılan hava tahminlerinde pazartesi günü lodos, salı günü poyraz, çarşamba günü kıble rüzgarın eseceği belirtilmiştir. Esiş yönleri dikkat alındığında üç gün boyunca rüzgarların Antalya'nın sıcaklığında yapacağı etki aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar bizlere. Şimdi hani şey vardı ya böyle kayıp sakal mesela, onu şöyle şunun altına çizeyim. Mesela şurayı e, Türkiye olarak varsayalım arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı ne yapacak? Bunlar sıcaklığı azaltır. Buradaki güneyden esen rüzgarlar ise sıcaklığı ne yapacak arkadaşlar? Arttıracak. Tamam. Şimdi bunların isimlerini yazalım. Karayel. Karayel. Yıldız. Şurada. Poyraz burada. Devam edeceğiz. Şuradan. Şimdi keşişleme ya da samyeli diyebiliriz arkadaşlar buraya. Keşişleme ya da samyeli. Ee, şu alana kıble, buraya ise lodos diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle e, kayıp, şimdi kayıp olanlar yani karayel, yıldız, poyraz, bunlar soğuktur. E, kayıp sakal diyelim. Sakal mesela samyeli, e, kıble ve lodos, bunlar da sıcaktır arkadaşlar. E o zaman pazartesi günü ne geliyor demişti? Bize lodos geliyor demişti. O zaman lodos ne yapacak? Arttıracak. Salı günü poyraz geliyor demişti. Azaltır. Çarşamba kıble gelir, arttırır arkadaşlar. O zaman ne olur? Pazartesi arttırır, azaltır, arttırır. Yani ne olur? O da A seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim dokuzuncu soruya. Şekiller verilmiş bize dokuzuncu soruda. Volkanik arazinin yağmur ve sel suları tarafından aşındırıldığı yerlerde aşağıdaki yeryüzü şekillerinin hangisinin görülme olasılığı daha fazladır demiş. Şimdi bak, volkanik arazi ve yağmur ve sel suları bize neyi işaret eder? Peri bacalarını işaret eder arkadaşlar. Çünkü peri bacalarının şu tepesi nedir? Bazalttır. Ee, şu alt kısım ise tüftür. Ve burada sel suları birinci derece etkilidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani rüzgar falan sonradan gelir. Tamam. Ki zaten şunların isimlerini de verelim. Mesela bu nedir? Mantar kaya. Kim oluşturur bunu? Rüzgar oluşturur.
E, bu nedir arkadaşlar? Şahit kaya. Tamam. D. Şahit kaya. Kim oluşturur bunu? Rüzgar oluşturur. E, bu nedir? Birikinti konisi akarsu oluşturuyor. Akarsu birikinti konisi. Bu da nedir? Taban seviyesi ya da menderes diyebiliriz. Bunu da kim oluşturuyor? Akarsu oluşturuyor arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? B seçeneği olmuş oluyor. onuncu soruya geçelim. Evet arkadaşlar, onuncu soruya geldik. E, onuncu soruda biraz bayağı bir tam sayfa full bir soru arkadaşlar. E, kalabalık görünümüne bakmayın. Aslında çok kolay bir e, sorudur. Onu söyleyeyim. Yani kalabalık görünen sorular zaten kolay oluyor genellikle. Bakalım. Aşağıda Türkiye'nin bin dokuz yüz elli beş ve iki bin on beş yıllarına ait nüfus piramitleri gösterilmiştir. Yani şu nüfus piramidimiz bin dokuz yüz elli beş yılına ait. Bu nüfus piramidimiz ise iki bin on beş yılına ait arkadaşlar. Şimdi değişime dikkat edin. Mesela iki bin on beş, yani elli beşten iki bin on beş yılına geldiğimiz zaman gittikçe bakınız taban daralmış. Yani iki bin, bin dokuz yüz elli beşteki tabana bakın, bir açılma söz konusu zaten. Şimdi iki bin on beşten bin dokuz yüz elli beşe gittiğiniz zaman mesela yaklaşık olarak yani kaç sene gitmeniz gerekiyor arkadaşlar? Yani bir altmış sene gitmeniz lazım değil mi? Yani altmış sene öncesinin grafiği yaklaşık olarak yani şu alanı ifade ediyor. Yani şurada bir yerde. Tamam. Ya bundan sonraki olaylarda yani neler gerçekleşmiş? Şimdi buna bakacağız. Yalnızca bu piramitlerle ilgili olarak. Tamam. Yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Tamam. Yanlış olanı bulmamızı istiyor. Şimdi şöyle geleyim. Tamam. Tamam. bin dokuz yüz elli beş yılına göre iki bin on beş yılında çocuk nüfus oranı azalmıştır. Şimdi çocuk nüfus oranında, yani şuraya bakın. Çocuk nüfus oranı sıfır on dört yaş grubu içerisinde arkadaşlar. Çocuk nüfus burada. Burası da çocuk. Yani şurası çocuk. Çocuk. Çocuk nüfus oranında azalma var mı? Var. Evet. Buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu yanlış değil. Bu doğrudur. Tamam. bin dokuz yüz elli beş yılına göre iki bin on beş yılında yaşlı nüfus miktarı azalmıştır. bin dokuz yüz elli beş yılına göre iki bin on beş yılında yaşlı nüfus miktarı azalma değil artmıştır arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Yani şuradaki şöyle gelin, bin dokuz yüz elli beşteki tavana bakın. Yaşlı altmış beş yaş ve üzeri ve buradaki iki bin on beşteki altmış beş yaş ve üzeri daha fazla. Bu yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. iki yanlış. iki bin on beş yılında bin dokuz yüz elli beş yılına göre nüfus artış hızı düşmüştür. Evet, nüfus artışı düşmüş. Neden? Çünkü tavan daralıyor arkadaşlar. iki bin on beş yılında bin dokuz yüz elli beş yılına göre doğum oranı hızla artmaktadır demiş. Hayır, doğumlar düşüyor zaten arkadaşlar. Doğumlar düştüğü için nüfus artış hızı düşüyor. Bu yanlıştır. Burada yanlış seçenek nedir? iki ve dörttür. Var mı seçeneklerde? Evet, doğru cevap nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.